Herkese selamlar. Güzel bir hafta olsun inşallah. Oh, çok zor bir karantina dönemiydi. 3 gün boyunca evde otur otur bitmedi. Acaba şu an ben neredeyim? Gördüğünüz gibi arkada yazısı vardır herhalde. Üç Kulvar İskele'deyim. Herkes ya. Bakalım ben bugün nereye gideceğim? Hadi. Gelin. Şu an şimdi Koçtaş'tayım çünkü bugün bisiklet bakım malzemelerine bakacağım. Bakalım neler varmış. Maalesef aradıklarımızın çoğunu Koçtaş'ta bulamadık. Yine Decathlon'a geldik. Bakalım neler var. Evet, tabii ki son olarak bizim vazgeçilmezimiz Doruk Bisiklet'e uğradım. Birkaç şey baktım. Daha doğrusu en önemli kask aynası. Bir tane çeşit var ama çok pahalı. Şu an alabilecek durum yok. <laughs> Neyse internetten bakacağız ya da kendim yapacağım bir şekilde. Görüşmek üzere, iyi akşamlar.